Ahlatcı Yatırım'dan günaydın. Dün iki defa devre kesen endeks gün içinde gördüğü en düşük seviyeden kapandı. Bugün ise Merkez Bankası kararı öncesinde piyasada dalgalı fiyatlama bekliyoruz. Geri çekilmelerde yedi bin dört yüz desteği önemli olacaktır. Piyasa genel beklentisi beş yüz baz puan artış olması yönünde. Eğer beş yüz baz puan karşılanırsa piyasaya pozitif yansıyacaktır. Hisse senedi piyasasına, finans piyasasına. Fakat beklentilerin altında bir faiz kararı hem dolar kurunda oynaklık oluşturabilir, hem enflasyon endişelerini arttırabilir, hem de piyasada satışları getirebilir. Jeopolitik riskler sürüyor. Bir an evvel çatışmaların yerine uzlaşmaya bırakmasını temenni ediyoruz. Orta uzun vade için Borsa İstanbul'da yön yukarı fakat kısa vadede gündem ve haber akışının etkisi sürecektir. Üçüncü çeyrek bilançoları devam ediyor dedik. sekiz bin sekiz bin yüz aralığındaki güçlü direnç seviyesi eğer bilanço takvimi etkisinde kırılabilirse fiyatlar hızla yukarı gidebilir. Endeksin geçmekte zorlandığı bant bu aralık. Bilanço takvimi devam ediyor dedik. Açıklanan bilançolarda karlılıklar yüksek, beklentilerin üzerinde geliyor. Beraberinde satış rakamlarına bakılması sürdürülebilirlik açısından önemli. Bugün bizim Merkez Bankamızın kararı dışında Avrupa Merkez Bankası da toplanıyor. Eylül ayı toplantısında Avrupa Merkez Bankası'nın faizi sabit bırakması bekleniyordu. Fakat yirmi beş baz puanlık bir artış gerçekleştirdi. Bu hafta gelen P M I rakamlarında ise Avrupa'da ekonominin daraldığını gördük. Bugün yapılacak toplantıda ise piyasanın yine faizin sabit kalmasını beklediğini söyleyebiliriz. Öğleden sonra Amerika'da gayri safi yurt içi hasıla açıklanacak, işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacak. Bu veriler de önemli olarak yine not edilebilir. Uzak doğuya baktığımızda Şangay hariç satıcılı bir seyir olduğunu söyleyebiliriz. Ons altında yükselişler var. Ons gümüşte bu sabah yükseliş var fakat hafta başından bu yana ons altın artarken ons gümüşte ise düşüş vardı. Endüstriyel metal olmasının etkisi tabii ki bunu gösteriyor. Petrol fiyatlarında yatay negatif bir fiyatlama var. Ons altın bu sabah bin dokuz yüz seksen yedi dolardan işlem görüyor. Gram altın bin sekiz yüz Türk lirası oldu. Dolar kuru ise yirmi sekiz lira on dört kuruştan işlem görüyor. Tüm yatırımcılarımıza bol kazançlı bir gün diliyoruz. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.